Meleği buldum.
Karşılığını isterim.
Tamam, ne istersen. Yeter ki nerede olduğunu söyle bana.
Selam arkadaşlar. Canım Annem dizisinde Melek herkesi delirtmeye devam edecek.
Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Öncelikle Nazlı her şeyin farkına varsın. Melek cadısının yalanları yüzünden yuvasını bozmasın. Melek çatlasın. Melek cadısının yalanlarını izlemekten bıktık. Melek cezasını çeksin artık. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Murat Rüstem'in mekanına geldi. Ama Rüstem Melek cadısının orada olduğunu söylemeyecek. Murat yine her yerde Melek'i arayacak. Melek Rüstem'i de kandırmaya çalıştığı için Rüstem ona çok kızgın. Rüstem bildiğiniz gibi parayı çok seviyor. O yüzden Melek cadısını kullanarak yine para koparmaya çalışacak. Rüstem Nazlı'yı arayacak. Melek cadısının yerini para karşılığında söyleyecek. Nazlı Murat'a bir şey söylemeden Melek ile konuşmaya gidecek. Melek Saftirik Nazlı'nın yine beynini yıkayacak. Nazlı'yı yalanlarıyla kandıracak. Ela Furkan'ı görecek. Hafıza kaybı nedeniyle tanımayacak. Levent yine Ela'yı kandıracak. Saftirik Nazlı Melek cadısının yalanlarıyla yakında boşanmak isteyecek. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.